Bugün sizlerle Antep usulü katmer yapacağız. Buyurun yapım aşamalarına geçelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Bugün sizlerle Antep yöresine ait katmer yapacağız. Katmerimiz için malzemelerimiz bir su bardağı dolu şekilde olacak. Un ve çeyrek su bardağı un, yarım su bardağı su, bir çay kaşığı tuz atacağız. Eğer suyumuz yeterli gelmezse su ilavesi yapabiliriz. Orta sertlikte bir hamur yoğuracağız. Unumuzu karıştırma kabımızın, yoğurma kabımızın içerisine aldık. Bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Şöyle öncelikle un ve tuzumu güzelce harmanlıyorum. Daha sonra ortasına havuz gibi bir çukur açıyorum. Suyumdan ilave ediyorum. Hamurumu yoğurmaya başladım. Suyumun tamamını ekledim. Güzelce yoğuruyoruz. Hamurum toparlandı. Tezgahımın üzerinde yoğurmaya devam edeceğim. altı dakika güzelce yoğurmamız gerekiyor hamurumuzu. Hamurumu tezgahın üzerine aldım. Bu şekilde altı dakika çok güzel bir şekilde yoğurmamız gerekiyor hamurumuzu. Güzel böyle elastik bir hamur olması gerekiyor. Kolayca açabilmemiz için bu şekilde yapmak gerekiyor. Hamurumuzu altı dakika boyunca yoğurduk. Böyle çok elastik bir yapıda oldu. İki parçaya ayıracağım hamurumuzu. Hamurumuzu rulo şeklinde verdik. Şöyle ortadan ikiye kesiyorum. Ve şöyle iki beze haline getiriyorum. Bezelerimizi oluşturduk. Buzdolabı poşeti geçiriyorum. İsterseniz streç filmle de kapatabilirsiniz. Böyle hava almayacak şekilde alttan bağlayabiliriz de. Şu şekilde. Hava almayacak şekilde bağlıyoruz. Ağzını kapatıyoruz ve bir saat boyunca dinlendiriyoruz hamurumuzu. Tezgahın üzerinde dinlendirebilirsiniz. iki yemek kaşığı tereyağı kullanıyoruz. Ocağımızın altını açtık. Yağımız eriyecek. Eridikten sonra yarım çay bardağı sıvı yağ ilave edeceğiz. Bu aşamada ekleyelim. Erimesini beklemeyelim. Tereyağımız yanmasın. Tereyağımız erir erimez hemen ocağımızın altını kapatıyoruz. Tereyağımız eridi. Ocaktan aldık. Biraz ılımasını bekleyeceğiz. Çok fazla sıcak olmasın. Buz gibi de olmayacak. Hafif ılık olacak. Hamurumuz bir saat boyunca dinlendi. Tezgahımın üzerini yağladım. Şöyle yağımla elimi de yağlıyorum. Şöyle birazcık büyütüyorum. Küçük bir tane çay tabağı büyüklüğünde şöyle elimizle büyütüyoruz.
Tezgahımızın üzerini sıvı yağla yağlamıştık. Büyüttüğümüz e, hamurumuzu şöyle tabağımın altına ben e, erittiğimiz yağımızdan ilave ettim. Büyüttüğümüz hamurumu oraya ilave ettim ve üzerine erittiğimiz yağımızdan ilave ediyoruz şöyle bol bol bu şekilde. Diğerini de açalım hemen. İkinci hamurumuzu da aynı şekilde açtık. Diğer hamurumuzun üzerine ilave ediyoruz şöyle. Yağımızdan tekrar ilave ediyorum bol bol. Üzerine sürüyorum. Güzelce şöyle. Hamurlarımız hazır. Hemen böyle bir poşetle kapatıyoruz. Tezgahımızın üzerinde bir saat boyunca bekletiyoruz. Yine böyle hava almayacak şekilde kapattık. Dinlendirelim hamurumuzu. Dinlenmiş olan hamurumuzu tezgahımızın üzerine alacağız. Tezgahımın üzerine sıvı yağla yağladım. Eritmiş olduğum sıvı yağ ve tereyağı karışımından hamurumun üzerine alıyorum. Şöyle güzelce sürüyorum. Elimle dikkatli bir şekilde büyütebildiğim kadar büyütüyorum. Tekrar yağlı karışımımızdan sürüyoruz. Ee, yağ sürmek önemli. Kolaylıkla açılabilmesi için yağımızdan sürüyoruz. Elimle şöyle kenar kısımlarından büyütüyorum. Arkadaşlar, Antep usulü bir katmer bu. Antepliler genellikle sabah kahvaltılarında tüketirler. Yanında sütle tüketirler. E, satılan mekanlarda da öğleye kadar bu katmerler tükeniyor. <laughs> Öğleden sonraya kalmıyor arkadaşlar. Bu şekilde güzelce büyütüyoruz katmer hamurumuzu. İnceltebildiğim kadar incelteceğim ben. E, inceltebildiğim kadar incelttim. Üzerine bir kase Antep fıstığı kullanıyorum. Bu şekilde Antep fıstığımızdan e, ilave ediyoruz. Gramaj vermiyorum. Dilediğiniz kadar kullanabilirsiniz. beş yemek kaşığı toz şeker ilave ettim. E, kahvaltılık kaymaktan da üzerine ekledim. Hamurumuzun kalın olan e, kısımlarını ben elimle aldım. E, oranın böyle <laughs> kalın olmasını istemediğim için kenar kısımlarını komple çıkarttım. Sadece ince olan e, hamurumuzu e, bu şekilde yaptık. Kenar kısımlarından katlayarak kare şeklini veriyorum. Diğer katmerimizi de aynı şekilde yapıp tepsiye yerleştireceğiz. Bu şekilde üzerine bastırıyorum hafif hafif, havasını aldım. Daha sonra yağlı kağıt serilmiş olan fırın tepsimin üzerine yerleştiriyorum. Yağlı kağıdımı da e, eritmiş olduğum yağdan sürdüm birazcık. Üzerini şöyle düzeltiyorum katmerimizi. Daha sonra üst kısmına da yağlı karışımımızdan süreceğiz. Daha önceden ısıttığımız yüz yirmi derecedeki fırınımıza gönderiyoruz.
on on beş dakika kadar kısa bir sürede pişiyor katmerimiz. Lütfen kontrollü olun. Üzeri kızarana kadar pişirelim. Katmerimiz pişti. Katmerimiz iki yüz yirmi derecede on on beş dakika kadar kısa bir sürede pişti. Üzerini dilimledim ve üzerine Antep fıstığıyla süsledim. Diğer katmerimizi de aynı şekilde, e, pişiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde <laughs> harika görünüyor Antep fıstığıyla da. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Videoma beğeni yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.